Evet, hepinize merhabalar. Türkiye'nin Maldivleri denilen Pissa Koyu'ndayız. Hakikaten biz bugün gördük. Mükemmel bir koy. Herkese tavsiye ederim. Türkiye'nin Maldivleri dedikleri doğruymuş. Turkuaz renk bir deniz var. Ve dibi görünüyor. Çok temiz yani. Mükemmel bir deniz. Evet, şöyle. Şimdi gün batımına çok yaklaşıyoruz. Şöyle. Evet. Mükemmel bir plajı var. Harika bir yer. Evet, şöyle görüldüğü üzere. Çok güzel bir tesis. Ve şu an harika bir manzara. Gün batımı olmak üzere. Doğası, tabiatı da çok güzel. Pissa Koyu'nu gerçekten sevdik. Herkese tavsiye ederiz. Karavanla geldik. İlk defa <laughs> karavan tatili yapıyoruz. Bizim için de ayrı bir heyecan. Ayrı bir deneyim. İlk günümüz. Şu an çok mutluyuz. İnşallah diğer günler daha da daha güzel geçer diye ümitliyiz. Evet, hepinize iyi günler. Pissa Koyu'ndan hepinize iyi akşamlar. Evet, çok güzel bir gün batımı manzarasıyla.